Aikido'ya başlamak isteyenlerin sordukları sorulardan bir tanesidir. Ya hocam şimdi Aikido tabii iyi güzel ama hani acaba Aikido mu yapsak yoksa karate mi yapsak ya da işte Aikido mu yapsak yoksa judo mu yapsak hangisi daha iyi diye sorarlar. Ben bunu hep şeye benzetiyorum. Yani bir müzisyene gidiyorsunuz, diyorsunuz ki ya caz müzik mi iyi, klasik mi iyi ya da pop müzik mi iyi, işte folk müzik mi iyi tarzında bir şey. İnsanın ilgisi nereye ise, neye ilginiz varsa o iyidir. Benim için Aikido iyidir. Bir başkası için karate iyidir. Bir başkası için judo iyidir. Bu hayatta nereden, nasıl keyif aldığınızla bağlı bir şey. Ha bu sorunun arkasında eğer şey varsa, hani hangisi daha kullanışlıdır, hangisini ben pratikte daha kolay uygularım gibi bir düşünce varsa bunun da cevabı belli. Bu spora ait bir şey değildir. Bu sanata ait bir şey değildir. Senin o sanatı ne kadar kullandırdır, iyi kullanabileceğindir. Şöyle düşünün. Aynı mühendislik okulundan 10 tane mühendis çıkıyor. 2 tanesi çok başarılı oluyor. Çok harika işlere imza atıyor. Diğerlerinin yaptığı işler sıkıntı yaratıyor. Köprüler çöküyor, binalar yıkılıyor. Bu mühendislik gibi kötü. Hayır, mühendislik kötü değil. Aynı eğitimi aldılar. Ama bireye bağlı olarak yetenekler değişebiliyor. Bu yüzden kendinizi nerede daha iyi hissediyorsanız, nerede daha iyi ifade edebiliyorsanız o sanatı yapmanızda fayda var. Ben aradıklarımı Aikido'da buldum. Bu yüzden Aikido çalışıyorum. Ama bu demek değildir ki Aikido karateden daha iyi. Yine bu demek değildir ki judo karateden daha iyi. Karate tekvando'dan daha iyi. Hayır, yapan kişiler için hangi değer ifade ediyorsa o değerdedir.